Hello and welcome to this edition of Interview.
Merhaba, Interview'a hoş geldiniz. Bu bölümde bize B D K Parfüms'ün C E O'su ve kreatif direktörü David Benedek eşlik ediyor.
In this episode, we're joined by David Benedek, who is the C E O and Creative Director of B D K Parfums.
Şimdi siz üçüncü nesil parfümcüsünüz.
David, thank you so much for joining us.
Büyükanne ve büyük babanız bin dokuz yüz ellilerde Transilvanya'dan Paris'e geldi.
Now, you're a third generation perfume maker.
Bize bu hikayeyi biraz anlatır mısınız?
Your grandparents arrived in Paris from Transylvania in the nineteen fifties. Tell me about their story.
Wow, that's a long story to tell.
Bu aslında uzun bir hikaye.
Actually, that's true. My grandparents from my father's side, they were born in Transylvania, and they came with my father in the late fifties in Paris.
Evet, doğru. Baba tarafından büyükanne ve büyük babam Transilvanya'da doğmuşlar ve ellili yılların sonunda babamla birlikte Paris'e gelmişler.
At the basic, my grandfather, he used to be a lawyer, but then when they came to Paris, they opened a perfumery shop.
Büyük babam aslında avukatmış fakat sonra Paris'e geldiklerinde parfüm dükkanı açmışlar.
And actually, my parents still own the shop today.
Ve ailem bugün hala o dükkanın sahibi.
So I really grew up surrounded by perfume, and actually that's how my love for perfume came.
Yani gerçekten parfümle iç içe büyüdüm ve parfüme olan tutkum da böyle başladı.
And this is in the Palais Royal area of
Paris'in Palais Royal bölgesinde yer alıyor.
Exactly.
Paris, yes? Why is that being integral to, you know, your family story, your career?
Burası neden ailenizin hikayesinin ve sizin kariyerinizin ayrılmaz bir parçası?
Because Palais Royal is, some, is something that is really important to me.
Palais Royal benim için gerçekten önemli bir yer.
I really grew up in the Palais Royal, you know.
Ben Palais Royal'de büyüdüm.
I used to live a little bit outside of Paris, but during all my holidays, I used to help my parents at the shop.
Paris'in biraz dışında yaşıyordum ve tüm tatillerim boyunca aileme dükkanda yardım ediyordum. Palais Royal benim için büyük bir ilham kaynağı olarak kaldı.
So Palais Royal remains a big source of inspiration for me.
Do you think you were always destined to follow in their footsteps?
Her zaman onların izinden gitmenin kaderinde olduğunu mu düşünüyorsun?
Bu başta o kadar net değildi.
It was not clear, that clear at the, at the beginning, you know.
You studied economics
Aslında iktisat öğrenimi
Yes,
originally, didn't you?
gördün.
exactly.
Yeah, yeah.
Yeah, because actually I always loved perfume, but I didn't know that I really wanted to do that to build my, my life.
Evet, aynen. Parfümleri her zaman sevdim ancak hayatımı bunun üzerine kurmak istediğimden emin değildim.
But actually, uh, when I, when I saw that people were ready to go with perfume from niche brand, as B D K is, I thought myself, okay, maybe you can do something in perfumery.
Ama insanların B D K gibi niş bir markadan parfüm almaya hazır olduğunu gördüğümde, kendi kendime belki sen de parfümeride bir şeyler yapabilirsin diye düşündüm.
Now tell me, what are the steps to creating perfect perfume?
Şimdi söyle lütfen, bu mükemmel parfümü yaratmak için hangi aşamalardan geçildi?
There are many steps, actually. First, first of all, you have to be driven by passion.
Birçok aşaması var. Her şeyden önce tutkuyla hareket etmelisiniz.
I think you really have to do this for the good reason.
Bunu iyi bir neden uğruna yapmalısınız.
And me, it was really my passion since I was very young.
Bana gelince bu küçüklükten beri benim için bir tutkuydu ve bugün parfümeri alanında çalışabildiğim için çok mutluyum.
And I'm so glad today that I can work in perfumery. But you, when you imagine a smell, when you imagine a scent, it takes time.
Ancak kokuyu hayal etmeniz zaman alıyor.
And, uh, I used to do a lot of paintings when I was younger.
Daha gençken çok fazla resim yapardım.
So when I create my perfume, I always think about texture and color.
Parfümümü üretirken her zaman doku ve renk üzerine düşünürüm.
And then I'm thinking about the message I want to deliver to my customer.
Ve sonra müşterilerime vermek istediğim mesaj hakkında düşünürüm.
Can you talk me through the kind of more technical, 'cause you've got your, your top notes, you know, the, the, the different base notes, you know, how do you mix it all together and get it right?
Biraz daha teknik konulardan bahseder misin? Çünkü üst notalarınız, farklı baz notalarınız var. Hepsini bir araya getirip doğru sonucu nasıl elde ediyorsunuz?
Oh, uh, actually, uh, it, it takes time, you know.
Aslında zaman alıyor.
Yeah.
Yemek pişirirken kendi tarifinizi oluşturmalısınız değil mi?
It's like when you're cooking, you know, they, they, you, you have to build your own recipe, right?
Bunun gibi.
Yeah, yeah.
So you try, and then you have to go far to come back a little bit.
Deniyorsunuz ve biraz daha geri gelmek için daha uzağa gitmeniz gerekiyor.
And, uh, depending on the mood I want to express in the perfume, I'm trying different combination with the perfumer, uh, and I'm looking after the formula, If the, if
Parfümde ifade etmek istediğim ruh haline bağlı olarak parfümcüyle birlikte farklı kombinasyonlar deniyorum ve formülle ilgileniyorum.
İyi harmanlanmışsa iyi dengelenir ve bu zaman alıyor.
it's well blended, if it's well balanced, and actually this takes time.
But people talk about the olfactory universe.
Olfaktör evreninden bahsediliyor. Bu koku duyusuyla ilgili bir şey mi?
Is that about sense of smell?
Bize olfaktör evrenini
Tell me about that.
Olfactory universe, I would say that
anlatır mısınız?
Olfaktör evrinin her şeyden önce parfüm yaratmak için izleyebileceğiniz farklı yollarla ilgili olduğunu söyleyebilirim.
it's first of all about, uh, the different olfactory direction that you can take to create a perfume.
Çok fazla yol var.
There are so many directions, and I think in perfumery, there is no true.
Parfümerde doğru diye bir şey olmadığını düşünüyorum.
It really depends on you and what you want to express, you know?
Her şey tamamen size ve ne ifade etmek istediğinize bağlı.
It's like painting, finally, you know?
Resim yapmak gibi bir şey.
The painter is only the one who knows when the, when the painting is finished, right?
Resmin ne zaman bittiğini sadece ressam bilir. Parfüm için de aynısı geçerli.
So for the perfume, it's the same.
How powerful is our sense of smell and how important is it to everyday life?
Koku alma duyumuz ne kadar güçlü ve günlük hayatımız için ne kadar önemli?
Oh, I think it's super important, you know, like, uh, to, I, I'm someone who needs to smell everything, you know.
Çok önemli olduğunu düşünüyorum. Tıpkı sizin gibi. Ben her şeyi koklama ihtiyacı duyan biriyim ve benim için bir şeyleri koklamam görmek kadar önemli.
For me, it's really part of, is I, like I, I see, I see things, I smell things, you know.
Hayatımda bir denge kurabilmek için buna gerçekten ihtiyacım var.
It's as important as the view. So I really need that to be balanced in my life.
Bu yüzden günlük hayatımın bir parçası.
So it's, it's part of my life every day.
So why do smells trigger emotions and memories?
Kokular neden hisleri ve anıları canlandırır?
Uh, because actually it's technique, you know. In our brain, we have a part that helps to keep memory of the smell since we are very, very young, you know.
Aslında bu teknik bir şey. Beynimizde kokuları çok çok küçük yaşlardan itibaren hafızada tutmaya yardımcı olan bir bölüm var.
We say usually that the memory of the smell begins after two to three years old.
Genellikle koku hafızasının iki ila üç yaşlarında başladığı söylenir.
So you see how young, uh, we can be to remember the smell.
Kokuları ne kadar küçük yaşlardan itibaren hatırlayabileceğimizi görüyorsunuz.
Do you have a personal favorite ingredient or smell that you like to use when you're coming up with your perfumes?
Parfümlerini oluştururken kullanmayı sevdiğin favori bir koku ya da malzeme var mı?
Yeah, you know, as I told you, you know, I'm, I'm someone who is really curious about perfumery.
Evet, dediğim gibi ben parfümlere gerçekten meraklı biriyim.
So at B D K Parfum, we like to explore different olfactory directions.
B D K Parfüms'te koku duyusunun farklı yönlerini keşfetmeyi seviyoruz. Bu farklı olfaktör yollarını keşfetmek için sonuçta tüm üretimleriniz arasında bir uyum yakalamalısınız.
And, uh, to explore these different olfactory directions, at the end, you have to keep an harmony between the, all the creation. So there are common raw materials that I like to use in my perfume, like, for example, sandalwood, like vanilla.
Sandal ağacı ve vanilya, parfümlerimde kullanmayı sevdiğim ortak ham maddeler arasında yer alıyor.
I love to use a lot of musk to make it, to make the people even more sensual.
İnsanları daha da duysal hale getirmek için çok fazla misk kullanmayı seviyorum. Yani evet, bu benim için önemli.
So yeah, this is important for me.
And I guess oud, which is something that's very synonymous with this part of the world.
Sanırım ud ağacı dünyanın bu kısmıyla oldukça eş anlamlı bir şey.
You know, we're in Dubai and we get a lot of sense of that.
Dubai'deyiz ve bu çok fazla anlam ifade ediyor.
Do you enjoy using oud?
Ud ağacı kullanmayı seviyor musun?
Yes, I love, I love to, I love to use oud, but there are so many ways, uh, to express it.
Evet, ud kullanmayı seviyorum. Ama bunu ifade etmenin çok fazla yolu var.
So I did one creation. It was one of my first creation because I love oud wood since I'm very, very young.
Bununla ilgili bir ürün de yarattım. Hatta bu benim ilk kreasyonumdu.
And oud wood is something very, uh, symbolic, you know.
Çünkü ud ağacını çok küçük yaşlarımdan beri severim. Ud ağacı çok sembolik bir şey ve bir kreasyonum var.
And, uh, I have one creation, the name is Oud Abramat, and it's a very texture, smoky oud wood.
İsmi de Oud Abramat. Çok kokulu, dumanlı bir ud kokusu.
How do you, do you find the market here in the Middle East very different to your European clients?
Orta Doğu pazarını Avrupalı müşterilerinizden ne kadar farklı buluyorsun?
Completely.
In what way?
Tamamen farklı.
Tell me.
Ne açıdan?
So here in the Middle East, you know, uh, perfume is really part of their, of their education, you know.
Orta Doğu'da parfüm gerçekten de eğitimlerimin bir parçası ve insanlar burada parfüm satın alıyor.
And, uh, people here, they buy perfume.
Çok sayıda parfüm istiyorlar çünkü çok seviyorlar.
Uh, they need many perfume, you know, because they are in love with that.
Onlar için parfüm sıkmak çok doğal bir hareket.
And for them, it's a very natural gesture to put perfume on themselves.
Buradaki insanların parfüme bu kadar meraklı olması ve evlerinde bu kadar büyük bir parfüm koleksiyonuna sahip olmaları harika.
So I think it's amazing how people here are curious about perfume and how they have a such big collection of perfume.
At their places.
So the global market for perfumes is expected to grow to fifty-three billion euros by twenty twenty-seven.
Küresel parfüm pazarının iki bin yirmi yediye kadar elli üç milyar euroya ulaşması bekleniyor. Bu büyük bir iş. Sizce pazarı ne yönlendiriyor?
That's huge business. What do you think is driving that market?
I think, especially after COVID, you know, I think people now are taking much more care about them, themselves, you know, and they really focus on what can bring them joy, you know, and also, uh, comfort.
Bence özellikle Covid sonrası insanlar kendilerine daha fazla özen göstermeye başladı. Kendilerine keyif ve rahatlık getirecek şeylere odaklanıyorlar. Ve bence sonunda parfüm de oyunun bir parçası.
And I think perfume is part of the game finally, and that's why maybe people are more focused on perfume than before.
Belki de bu yüzden insanlar parfüme eskisinden daha fazla odaklanıyor.
That's what maybe I can tell, you know?
Bunu söyleyebilirim.
Mm-hmm.
Yeah.
You're, you're based in France, and I believe France pretty much drives the European market.
Merkeziniz Fransa ve sanırım Avrupa pazarını büyük ölçüde yönlendiren ülke de Fransa.
Have you got any ambitions to set up shop here more permanently, or more of a, you know, a central base here in the Middle East?
Burada kalıcı olarak mağaza açma ya da Orta Doğu'da merkezi bir üs oluşturma hedefiniz var mı?
Uh, so actually, uh, it's a good question.
Bu iyi bir soru.
Thank you for asking. But actually, uh, we are opening our first B D K flagship store in Paris in May.
Sorduğunuz için teşekkürler. Aslında ilk B D K Amiral mağazamızı Mayıs ayında Paris'te açıyoruz.
So it's a big, big step for a brand. For the brand, it's a milestone, I would say.
Markamız için çok büyük bir adım bu.
And, uh, for me, it's really important to be strong in, um, in, in my, in my, in my market, you know.
Marka için bir dönüm noktası olduğunu söyleyebilirim. Benim için kendi pazarımda güçlü olmak çok önemli.
If, if B D K will be strong in France, then it will be strong in the world.
Eğer B D K Fransa'da güçlenirse dünyada da çok güçlü olur.
And I think that being as a brand, to be strong in your, in your market, you know, and to, and to first talk to your customer in your country, then for talking to the customer in the other parts of the world.
Bence bir marka olarak kendi pazarınızda güçlü olmak ve önce kendi ülkenizde, kendi müşterilerinizle, sonra da dünyanın diğer kısımlarındaki müşterilerle iletişim kurmak gerçekten çok önemli.
You mentioned that obviously you're a, you're a luxury brand.
Lüks bir marka olduğunuzdan bahsediyorsun.
How do you compete with the big names like Christian Dior, Chanel?
Christian Dior ve Chanel gibi büyük isimlerle nasıl rekabet ediyorsunuz ve kendinizi nerede görüyorsunuz?
You know, where do you sit?
Uh, we are not playing in the same category.
Aynı kategoride değiliz, yok hayır.
No, not at all.
Not yet.
Henüz değil.
Not yet, maybe, but, uh, you know, this is not my focus, you know.
Henüz değil, belki de.
I really, I really created perfume because it's my passion, you know, and I'm really focusing on my, on the creativity of the brand, you know.
Benim odağımda bu yok. Parfüm yaratıyorum. Çünkü bu benim tutkum ve gerçekten markanın yaratıcılığına odaklanıyorum. Bu yüzden kendimi B D K olarak büyük markalarla kıyaslamıyorum.
So I'm not comparing myself or B D K to big brands because we are not on the same level.
Çünkü aynı seviyede değiliz. Ayrıca yaklaşımımız da aynı değil.
And, uh, also we don't have, we don't have the same approach, I would say, you know.
Aynı endişelere sahip olmadığımızı söyleyebilirim.
Um, we don't have the same, uh, challenges, I would say.
We touched on COVID and how it affected every industry.
Covid'e ve sektörleri nasıl etkilediğine değindik. İş modelinizi biraz da olsa değiştirmek zorunda kaldınız mı?
Did that see you having to adopt your business model a little bit?
Bu sizin için nasıl bir sonuç doğurdu?
You know, how did that play out for you?
Yes, actually, I think that people during the COVID, they were very isolated, but that the social media was a great way to connect people, you know?
Evet, aslında Covid boyunca insanlar oldukça izoleydi. Ancak sosyal medya insanları birbirine bağlamak için harika bir yol oldu.
And actually, I really, I really chose in my strategy to be very connected to our customer.
Strateji olarak müşterilerimizle fazlaca bağlantıda olmayı tercih ediyorum. Bu nedenle müşterilerimizle sosyal medya üzerinden çok güçlü ve kalıcı bir ilişki geliştirdim.
That's why I, I developed the relationship with our, uh, with our customer through social media very strongly and permanently.
So tell me, where do you stand on the synthetic versus natural ingredient debate?
Sentetik ve doğal içerik tartışmasında hangi tarafa daha yakınsın?
Wow, that's a, that's a really big debate. Yeah, everybody wants to talk about it.
Gerçekten büyük bir tartışma.
Uh, I think that you have amazing, uh, synthetic raw materials that cost even more than natural raw materials.
Herkes bunun hakkında konuşmak istiyor. Doğal ham maddelerden bile daha pahalı harika sentetik maddeler var.
And I think to do beautiful perfume, you really need the two, you know.
Güzel bir parfüm üretmek için ikisine de ihtiyacınız var.
Synthetic molecular helps the natural one to express themselves in a formula.
Sentetik moleküller kendilerini bir formülde ifade etmek için doğal olanlara ihtiyaç duyar.
So at B D K, I use both natural and synthetic raw material, especially the musk.
B D K'da ben hem doğal hem de sentetik ham maddeler kullanıyorum.
Uh, we have amazing, uh, synthetic musk that helps to the fragrance to bloom and Out.
Özellikle de misk. Çiçek açtıran ve coşturan harika sentetik bir miskimiz var.
You've just launched your new fragrance, Amber Safrano.
Kısa süre önce yeni kokunuz Amber Safrano'yu tanıttınız.
You know, where do you see the future of B D K going?
B D K'nın geleceğini nerede görüyorsunuz?
Oh, that's a big question.
Bu zor bir soru.
I would say that, uh, B D K Parfum is just at the beginning of this amazing adventure.
B D K Parfums'ün bu muhteşem maceranın henüz başlangıcında olduğunu söyleyebilirim.
Uh, I would love to keep going with the creation, uh, process that I, that I have with my brand, and that to keep this strong connection that I have with our customer all around the world.
Markamla sahip olduğum yaratım sürecini devam ettirmeyi ve dünyanın dört bir yanındaki müşterilerimizle aramızdaki güçlü bağı korumayı çok isterim. Önümüzdeki yıl için kesinlikle güzel yeni parfümler piyasaya sürmeyi çok isterim.
Uh, I would love to launch beautiful new perfumes for the next year for sure, but I would like to extend the brand as a lifestyle brand, you know.
Ama aynı zamanda markayı da bir yaşam tarzı markası olarak genişletmek istiyorum.
Did your grandparents or parents give you any key piece of advice that you've always taken with you?
Büyük babanızın ya da ailenizin kulağınıza küpe olmuş bir tavsiyesi var mı?
Yes, I think they, they taught me to, to do this, uh, with honesty and, uh, authenticity, and, uh, that's the values I'm trying to keep with me.
Evet, bence bana bu işi dürüst ve güvenilir bir şekilde yapmayı öğrettiler. Bunlar benim her zaman korumaya çalıştığım değerler.
David Benedek, thank you so much for talking to us on Interview today.
David Benedek, bugün Interview'da bizimle konuştuğunuz için teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Thank you very much.
Thank you.